O yüzden kim diyorsa faiz enflasyon miktarı kadar caizdir, Müslümanın Müslümandan sapıktır o. Annesiyle Kabe duvarının dibinde zina etmiş gibi günaha girecek. Kaza ve kadere imandan olmadığını söyleyen sapıktır. Sapık, hadis inkarcısı küfür ehlidir, sapıktır. Komple hadisleri inkar ediyorsa küfür ehlidir, sapıktır. Cenaze namazı bile kılınmaz. Ayet inkar ediyorsa sapıktır, cenaze namazı bile kılınmaz. Erkekse eşi boş olur, kadınsa kocası boş olur, nikahı gider. Dini olarak. Kader inkarcısının nikahı gider. Hadis inkarcısının nikahı gider. Ayet inkarcısının nikahı gider. Dinde reform etmemiz lazım. Dinde reform ederekten belirli şeyleri değiştirmemiz lazım. Bunlar tarihsel diyenler nikahı gider, cenaze namazları kılınmaz, kabristanı da Müslüman kabristanlığına gömülmez. Evet. Hazreti Pir 840 yıl önce, 850 yıl önce işaret ediyor. Diyor ki, kaza hükmünü inkar eden karga binlerce aklı olsa yine kafirdir. Kazanın hükmünü, kazanın iman meselesi olduğunu inkar eden bir kimse evet kafirdir. Hazreti Pir söylüyor. Hazreti Pir söylüyor. Kaç yıl önce? 870 yıl önce. Sen de kafirler sözünden bir kef harfi, küfür sıfatlarından bir sıfat bulunsa, kadının ferci gibi şehvet yerisin, pis pis kokarsın. Yani sende kafirlikten bir sıfat var ise, sende kafirlikten bir zerrece olsa içinde bir şey düştüyse, sen kafirlerden bir şeyler alıp kendine rapt ettiysen, hani ayet-i kerime var ya, kafirler necistir diye. Hazreti Pir onu söylüyor. Sen de diyor necissin. Yani bakın bu dediğim o insanları küfre düşüren günümüzün hastalıkları bunlar. Bu günümüzün hastalıklarından birisinin üzerinde bir şey düştüyse ve oradan tövbe edip geri dönmüyorsa o kimse küfür ehli. Onu böyle kendince temiz görme. Onu kendince masum görme. O pisliğin teki.
Onu korumaya çalışma. O pisliğin teki. Hem de kokar pisliklerden. Yedi mahalleye zarar verecek kokar pisliklerden. Allah bizi muhafaza eylesin. O yüzden bakın kafirlikten diyor K harfi, kef, yani bir nokta onun üzerine tecelli eder ise o kimse pisliktir. İnanmayanlar pislikten ibarettir. Necistir. Rabbim cümlemizi imanını muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizin imanını korusun inşallah. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek Cenab-ı Hak bizleri çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim imansızların, dinsizlerin, ateistlerin, putperestlerin peşine düşüp onlar gibi olanlardan eylemesin.